Bilindiği üzere eğitim kurumlarının norm kadroları 07-25 Nisan 2014 tarihleri arasında güncellendiği dile getirilmiştir. Norm kadroları güncellenen eğitim kurumlarının alanlar itibariyle tüm eğitim kurumlarının boş norm kadroları il içi yer değişiklik kontenjanları belirlenirken kontenjan modülünde yansıtılması gerekmektedir. 2014-15 eğitim öğretim yılı sonunda kapanacak ve kademeli dönüşümü tamamlanan eğitim kurumlarının il içi isteğe bağlı yer değiştirme yapabilmesi için norm güncellenmesinin yapılması gerekmektedir. Norm güncellemesi ve sistematiğin il dışı ve özür grubu atamalarından önce çalıştırılması öğretmen arkadaşların lehine olacaktır. Tüm münhaller açıklansın. Münhal kadrolar açıklansın, listeler okullara gönderilsin. Okullar kısa sürede inceleyip açılması ya da kapatılması gereken kadroları gerekçeli yazı ile ilçe ve il milli eğitim müdürlüklerine bildirsinler ve listelerin son hali yayımlansın. Öğretmenler de nihai durumdan haberdar olsun. Biz sağlıklı bir yer değiştirme sürecinin oluşması için aşağıdaki önerileri yetkililerle paylaşmak istiyoruz. Okulların dönüşüm uygulamaları kısa sürede tamamlansın. Dönüşüme dayalı öğretmen aktarımları branş itibariyle tamamlansın. Dönüşen kapanacak okullar sistemden kaldırılsın. Norm güncellemeleri ivedilikle yapılsın. Dönüştürülen okulların kadrolarının acil olarak güncellenmesi, öğretmen arkadaşların tayin istememelerinden dolayı oluşan mağduriyetin ortadan kaldırılması, okulu teknik ve mesleki Anadolu Lisesi olduğu için tekli, normal eğitime geçilmeli durumundaki normdaki değişimden etkilenmemesi için gerekli çalışmanın yapılması, lise 9. ve 10. sınıf müfredatlarının birleştirilmesiyle ilgili yapılan değişikliklerden öğretmen arkadaşların mağdur olmaması için önlem alınması, Haziran'da yöneticiliği sona erecek olan okul yöneticilerinin öğretmenliğe dönmeleri durumunda yaşanacak mağduriyetlerin giderilmesidir. Hizmet puanı ve bölge normu ile ilgili net puanlamalar yapılmalıdır. Atamalar ile ilgili hiçbir öğretmen arkadaşımızın mağdur edilmemesi ve gereken hassasiyetin gösterilmesini başta bakanlıktan, daha sonra il ve ilçe milli eğitim müdürlüklerinden beklemekteyiz. Değerli basın emekçileri, Sevgili yoldaşlar, okuldaki eğitimcilere yönelik gelişen darp, sözlü hakaret, fiziki şiddetin de arttığını gözlemlemekteyiz. Son dönem artan şiddet olaylarını öğretmen ve öğretmenlik mesleğinin itibarsızlaştırılmasında bulabiliriz. Yetkililerin bu yöndeki söylem ve yaklaşımı ortadadır. Yine eğitimcilere yönelen şiddetin kaynaklarından bir diğeri siyasi iktidarın uyguladığı eğitim politikaları ve eğitim çalışanlarına yönelik olumsuz tutumda yer alıyor. Eğitim Sen olarak okulların güvenli ve şiddetten arınmış olması için bütün yetkilileri üzerlerine düşen sorumluluğu yerine getirmeye çağırıyoruz. Toplumun tümünün şiddete eğiliminin arttığını biliyoruz. Tüm halkımız şiddet dili yerine sevgi, barış, dostluk, hoşgörü, kardeşlik ve birlik dilini kullanmalıdır. Değerli basın emekçileri, sendikamız bir bütün olarak toplumsal yaşamı ve eğitim sistemini kuşatan ve baskı altına almaya çalışan bütün girişimler karşısında diğer emek ve meslek örgütleriyle birlikte ortak mücadele olanaklarını yaratmaya çalışırken sendikal faaliyetlerimiz sürekli baskı ve tehdit altında yürütüldü. Üye ve yöneticilerimize yönelik gözaltı ve tutuklamalar, yaşanan sürgün ve görevden almalar, sendikal faaliyetlerimizin sağlıklı yürütülmesini önemli ölçüde engellemektedir. Değerli basın emekçileri, okullardaki fiziki sorunlara da değinmek istiyoruz. Sabri Kün İlköğretim Okulu, Nazime Tatlıcı İlköğretim Okulu, Huzur Evleri İlköğretim Okulu başta olmak üzere birçok okulumuz eğitim ve öğretim yapmaya uygun değildir. Binaların yıkık halde oluşu ve çevrelerinde yürütülen faaliyetler ciddi sorunları açığa çıkarmaktadır. Yetkililerin bu konuya yönelik tedbir almalarını beklemekteyiz. 13 Haziran 2014 itibariyle okullardaki idarecilere yönelik yeni bir sürecin başlayacağını bilmekteyiz. İktidar destekli, cebinde liste gezdiren bazı çevrelerin bu konuyla ilgili çözüm getirmeyeceği bir gerçekliktir. Buradan bir kez daha belirtiyoruz. Okul idarecilerini belirlemede okulda emeği geçen herkes görev alacaktır. Öğrenci temsilcisinden okul aile birliğine kadar, yardımcı hizmetli kadrodan okuldaki öğretmen kadrosuna kadar demokratik, şeffaf ve hakkaniyet esaslarına dayanarak çalışmamızı sürdüreceğiz ve okullarda bir kaosun oluşmasına izin vermeyeceğiz. Bu duygu ve düşüncelerle kamuoyunu bilgilendirir, selam ve sevgilerimizi sunarız. Teşekkürler.